Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar, ee, doğurmuş koyunların yerini ee, genişletirdim. Yani ahırın ee, yüzde altmışını onlara verdim. Dün yaptım bunu. Buraya dört tane de ee, kırım koydum. Oluk yani yemlik. Yemliklerini dörde yükselttim. Çünkü doğurmuş koyunlar daha çok, doğurmamış koyunlar e, az olduğu için buraya getirdim yemlikleri. Bizim bu koç da biraz rahatsız. İki gündür rahatsız. E, daha doğrusu bizim değil, Feyat, e, Feyat'ın e, halamın oğlunu. Şimdi bunlara arpa verdiğim için e, dedim bir iki gün arpa yesin. Belki biraz toparlar kendini. Dün e, hap da verdim ona. Kurt hapı. İğne de yaptım ona dün. Bugün durumu iyi biraz. Dün, dün kuzulara bir tane yemlik de aldım. Bu da bizim e, eski kurumdu kuzular için. Onun üzerine de bir çıta vurdum. Ama yine de içine giriyorlar. Çıtayı vurdum dedim belki içine girmesinler. Yine de giriyorlar. Uhu. Bunlar kuzusuz olanlar. Kaçıyorlar bizden. O da zannediyor ki yakalayacağım onu. Şimdi bunlar e, biraz samanını yemini yesinler. Bunları e, su vereceğim. Çıkaracağım buraya. Suyunu yesin de bir daha koyacağım içeri. Dışarıdakiler de yemlerini bitirene kadar.
Oo. Keş. Gel bakayım oğluma. Gel bakayım. Sen akşam neredeydin? He? Akşam hiç görünmüyordu arkadaşlar bu. Erço. Bugün güzel bir hava var arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bizim bu koyun deli baştır. Gebe olduğu için kesemedik. Bu doğum yapacak gibi görünüyor. Yazık ya, keşke deli baş olmasaydı. Hayvancağızı gebe kalmasaydı yine iyiydi şimdi. Deli baş kuzusuna bakabilecek mi? O da var. İnşallah kuzusuna bakar. Yese dürüngü bize ya. Bak şimdi e, burası rahat olmadığı için koma doğru gidiyor. Ona kapıyı açayım. İçeriye girsin, yazıktır. Uhuhu. Hadi.
Bunları da su verdim arkadaşlar. Bunlar da suyunu içtiler. Biraz da e, arpa döktüm samanların üstüne. Yesinler. Durmadan etrafını dönüyor arkadaşım. Bakın delibaş işte böyledir. İnşallah kuzusuna bakar. Hep böyle etrafını dönüyor arkadaşım. Kuzusuna baksaydı iyi olurdu. Arkadaşlar o e, delibaş koyun dediğim koyun doğurdu. Şimdi e, kuzu hem özürlü, dengesiz yani. Bakın ayaklarını görüyorsunuz. Şu arka ayakları şu şekilde. E, hem de koyun doğuramıyordu. Kuzusu ters geldiği için doğru, doğuramıyordu. Bak, bakın. Şu da ön bacakları. Şu şekilde.
Koyun doğuramıyordu. Ee, koyunu ben doğurttum. Kuzusunu çıkardığım zaman kuzu içinde ölmüştü. Hem özürlü, e, ayakları böyle e, yamuk. Bakın şu ön ayakları. Görebiliyor musunuz? Koyunu da ben e, bunları içine aldım. Dışarıya çıkmasın. Cuh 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 cuh. Evet arkadaşlar. İkindi zamanı yemeğini de yediler şimdi. İçeriye koyalım, suyunu içsinler. Cuh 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 cuh. C. Uhu. Uhu. Bunlar da suyunu içtiler. Ee, şimdi güzelce yemini yesinler, yatsınlar. Hadi siz de suyunuzu için hadi.
Öyle birer birer gelip suyunu içip gidecekler. Arkadaşlar bugün de e, yani kaç gece oldu? Hemen hemen üç dört gecedir. Akşamlar artık lambaları kapatmayalım. Çünkü e, karanlık olduğu zaman doğuyorlar. Bazen denk gelemiyoruz doğumlarına. Kuzularını bırakıp gidiyorlar. Şimdi karanlık olduğu zaman öyle oluyor. Şimdi artık akşamları lambaları açık bırakıyorum. Eğer doğuran e, koyun varsa da kuzusuna sahip çıkıyorlar. Hafiften yine e, rüzgar esmeye başladı. Akşamları çok rüzgar geliyor. Çiçeğimdir Harry. Sen az önce bir dünya et yedin. Hey aslan parçası. Aslanım benim. Hadi oğluma. Çok uyanık bir köpek arkadaşlar. Hadi benim oğluma hadi. Şimdi ee, bu tarafa doğru dere var burada. Akşamları ee, kurtların sesleri çok oradan geliyor. Köpekler akşamları daima e, sürekli o tarafa doğru avlıyorlar.
Sizin ne işiniz var burada? Çıkın bakalım. Hadi. Şimdi hava soğudu mu buraya giriyorlar. Arkadaşlar biz bunlara arpa veriyoruz. Şimdi burada biraz çıkarayım, onlara vereyim onlar. Çünkü açlar. Şöyle tandır dediğimiz altına atıyoruz. Ramses'deki ne kemriyle böyle böyle çıkmıyor. Böyle çıkmıyor, böyle çıkmıyor. Ay. Arkadaşlar bu e, tendirin içinde altında yani kaynıyor. Ondan sonra tavuklara veriyoruz. Daha önce buğday veriyorduk. Şimdi e, malum bu buğday bittikten sonra mecbur arpayı e, kaynatıp veriyoruz. Arkadaşlar arpa verdiğimizden bugüne yumurtluğa başlamışlar bu kışın. Bir tanesi tandırın içine girmişti hava. Zıpladı çıktı. Evet arkadaşlar. Tavuklarla bitiriyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayalım. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.